Ya abi şimdi bu araba piyasasında gerçekten durumlar böyle. Yapacak bir şey yok. Bunun suçlusu ben değilim. Bu benim elimde değil yani. Anlıyorum ama sıfırı tabii ki yedi yüz elli lira, ben de biliyorum ama ikinci el piyasası dokuz yüz lira, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok maalesef. Piyasa böyle olduğu için bizler de zorlanıyoruz. Tabii ki şikayet etme hakkınız var. Zaten neden şikayet etmediğinizi ben de anlamıyorum. Yani nasıl sıfır araba fiyatından pahalı olabilir ikinci el? Sıfır araba bulamıyor musun? O zaman fakiri zengin, zengin, yanlış adama çarptığınız arabaları trafikte beynimi bugün
Pardon, yüz bin T L param var. Hangi araçları alabilirim acaba?
İçerik üretiyorum internette. Yani gerçekleri söylerken bir anda böyle olması gerçekten beni çok üzdü. Çünkü tüm videolarım ironidir. Videolarımın hepsi kurgudur. Şu anda bir videoda satmış olduğumuz gibi göstermiş olduğumuz araç da arkamızda. Yani aslında ben insanlara araç alırken dikkat edilmesi gereken şeyler, işte neler yapması gerekiyor, nasıl önlem alınabilir gibi videolar çekiyorum. İroni videoları da ekliyorum aralarına. Bu bizim al-sat serimiz bayağı bir gündem oldu. Bu tamamen ironidir. Böyle bir şey yok. Çok ilginç bir algı oluştu. Ben aslında sorunları dile getiriyorum. Şu anda yaşanan her şeyi tek tek paylaşmaya çalışıyorum. Yani bugün bana vergi kaçakçısı diyorlar, dolandırıcı diyorlar ama bunların hiçbir şekilde aslı yok. Ben sizlere gerçeği göstermeye çalışıyorum. Bugün hiçbir şey yapmadan sadece vekalet alarak annesine, babasına, yedi kişinin üstüne vekalet alarak bir yıl boyunca araba satabiliyor. Ben bunu kale alıyorum. Sanki ben yapıyormuşum gibi algılanıyor ama. O son videomda da, Twitter'da gündem olan videomda da yaptığım şey aslında noterde fiyatının düşük gösterilmesini insanlara göstermekti. Böyle bir şey yapmayın. Bakın yaparsanız sıkıntılar olur gibi. Ama bunu sanki ben yapmışım gibi gerçek algılanıp linç edildim. Yani şu an hiç hoş tepkiler gelmiyor. Dolandırıcı olduğumu düşünüyorlar. Yanlış bir şey yaptığımı düşünüyorlar. Ama benim amacım tamamen insanları uyarmak, insanların böyle şeylere dikkat etmesini sağlamak. Tamamen amacım bu. Yani benim düşünceme göre e, insanlar devletimizi suçluyor. İşte araba fiyatı çok yüksek, biz araba alamıyoruz diye. Ancak her insan bence sorunu kendinde aramalı. Önce bir kendimizi düzeltmeliyiz diye düşünüyorum. Şu anda insanların şahsi çıkarı yüzünden araba piyasası yükseliyor. Enflasyona olarak baktığımızda araba piyasası çok çok daha absürt şekilde yükseliyor. İşte ben bunları, bu gerçekleri söylediğim için şu anda linç yiyorum. Piyasadaki durum çok karışık. Çünkü biz halk olarak araba bulamıyoruz.
Ama bazı insanlar çok rahat bir şekilde komisyonunu vererek araba bulabiliyor. İnsanlar bu gerçekleri söylediğim için aslında beni linç etti. Şu anda bu arkamda görmüş olduğunuz arabanın sıfırı yedi yüz elli bin lira bandında. Ancak ikinci el piyasası bir milyon. Neden? Çünkü araba bulunamıyor. Yani araba aslında günümüzde kara borsa gibi oldu. E, kara borsayı da yapan ne devlet ne benim ne sizsiniz. Kara borsayı da yapan halkımız yine kendi kendine. Aslında halkımız kendi ayağına sıkıyor, farkında değil. Benim videolarım da tamamen ironi amaçlı bunları lanse ediyor. Dikkatli izlerseniz tüm videolarımda söylüyorum. Tanıttığım her arabada söylüyorum. Ee, bir Renault Clio tanıtıyoruz. Fiyatı altı yüz elli bin lira. Bu aracın sıfırı şu anda altı yüz elli bin lira diye söylüyorum. Ama ikinci eli dokuz yüz bin lira. E bunları söylediğim için insanlar beni hep yanlış anladı. Yanlış bir şeye gitti konu. Yani ben sadece sosyal medyada içerik üreticisiyim. Tabii ki arabaları çok seviyorum. Zaten beni takip eden insanlar bunların ironi olduğunu, araba videolarını severek çektiğimi biliyorlar. Bu araba daha önce al-sat serisinde oynamış bir araba. Yani tamamen oradaki kişiler de, arabalar da, gösterilen kazanç da her şey kurgudur, ironidir. Bunun altında kesinlikle bir gerçeklik yatmamaktadır. Zaten şu anda bu konu hakkında araştırma da başladı. Yani hayırlısı olsun ama ben dolandırıcı değilim. Kimsenin hakkını yemedim, vergi de kaçırmadım. Sadece sizlere piyasada yapılan gerçeklikleri söylüyorum. Aslında insanımız da bunun farkında ancak gerçeklerden kaçıyorlar. Hepsi asılsız haberler. Öyle bir şey yok. Ben sosyal medyada içerik üreten bir insanım. Yani vergi kaçakçılığıymış, dolandırıcılıkmış, öyle bir şey yok. Çok üzülüyorum. İnsanlar beni dışarıda gördüğünde direkt dolandırıcı diye bağırmaya başladı. Yani konu çok kötü yerlere geldi. Yani ben gerçekleri söylerken çok kötü bir duruma düştük. Lütfen gerçeklerden kaçmayın. Benim videolarımdaki olan her şey aslında gerçeklerden alıntı bir kurgu videosudur. Şu anda araba piyasasının hali zaten belli. Tabii ki bunlar için önlem alınabilmek için bazı adımlar atılacaktır. Şu anda piyasa çok yüksek gerçekten. Ben şunu iddia ediyorum ki bana sadece iki ay versinler, araba piyasasını düşüreyim. Bunu gerçekten iddia ediyorum. Gerekli önlemler alındığında bu piyasa düşecektir. Alsatçıların önüne geçildiğinde bu piyasa düşecektir. Yani bu kadar basit aslında. Ben bunu iddia ediyorum. İki ayda ben bu piyasayı düşürürüm.
Saat sekizinci bölüm. Yolumuz Balıkesir'e. Bakalım kaç para kazanacağız?
Yolculuğumuz Balıkesir'e. Aracı gördüm, aracı beğendim. Gerçekten güzel. Ufak bir ekspertiz yaptırdım. Aracın kilometresi de düşüktü. Gerek yoktu ama yaptırdım. Alıcıya hemen notere gitmemizi söyledim. Notere geldik ve ufak bir pazarlık yaptık. Anlaştık. Araç altı yüz bin T L'ye geldi. Bu sefer ilanla değil ufak bir operasyon yaparak araba pazarında satmaya çalıştım. üç beş arkadaşımı toplayıp bir kişi gelirse siz de gelin ve fiyatı yükseltin dedik. Ardından bir kişi geldi. Arkadaşlarım toplandı. Fiyatı yükselttik. Alıcıyla hemen anlaştık ve de ekspere sokmadan notere gitmek istedi. Notere gitti. Aracımızın satışını verdik. Gerçekten temiz ve hızlı bir satış oldu. Bu beni mutlu etti.
Şimdi arabamızın satışını verdik. Arabamızı altı yüz bin T L'ye almıştık. Noterde altı yüz bir bin T L'ye sattık olarak yazdırdık. yüzde on sekizi K D V olarak gitti. Yani yüz seksen lira K D V ödemiş olduk.
Ardından arabamızı tam tamına yedi yüz kırk beş bin T L'ye sattık. Yani cebimize kalan yüz kırk dört bin lira. yüz kırk dört bin lira kar ettik. yüz kırk dört bin liranın dört bin lirası noterde, ıvırdı zıvırdı, eksperde olarak gitti. yüz kırk bin lira. Yolda da yaklaşık bir beş bin lira yedik. Yani cebimize kalan para yüz otuz beş bin lira, kılçıksız temiz para. Gerçekten güzel bir ticaret oldu. Bir sonraki al-sat serisinde görüşmek üzere. Satış süremiz ise sadece üç gün. üç günde yüz otuz beş bin lira. Görüşmek üzere.